Merhaba arkadaşlar. Özellikle pandemiyle birlikte ekran başında kalma süremiz ciddi miktarda arttığı için göz yorulmalarımız çok fazla olmaya başladı ve bizim gözlerimizi ekstra bir korumaya ihtiyacımız doğdu. Bu koruma ihtiyacı için bilgisayarımızda yazılımla yapabileceğimiz bazı şeyler var. Bunlardan birisi ekranın mavi ışığını filtrelemek. Bu telefonlarda da benzer uygulamalar var ancak ben size bilgisayar için bir uygulama göstereceğim. Bu programımız e, Iris adlı bir program. Normalde ücretli bir program. E, bu yüzden kuruluma geçmeden önce virüs programınızı kapatmanız gerekiyor. Bazı ek dosyalar kullanacağız çünkü. E, programı şu şekilde kuruyoruz arkadaşlar. Bu arada programı açıklama kısmından indirebilirsiniz. Önce exe dosyamızı next next diyerek pek detaylı olmayan bir kurulum işlemimiz var. Kurulumdan sonra kapatıyorum. Bu altta çıkıyor. Önce bundan bir çıkacağım. Kapatacağım bunu. Gördüğünüz gibi deneme sürümü veriyor. Bunu kapatıyorum. Buradan da çıkış yapıyorum. Burada bir B G D sıfır sıfır diye bir dosyam var. Bu dosyayı kopyalıyorum arkadaşlar. kontrol C yaptım. Buradan Iris dosyasına basıyorum kısa yoluna. Dosya konumunu aç diyorum. Buraya yapıştırıyorum ve hedefteki dosyayı değiştiriyorum. Değiştirdikten sonra bunu kapatıyorum ve programa giriş yaptığımda yapmam gereken küçük bir işlem kaldı. Buradan bu lisans kısmına şu dosyanın klasörün adını yazıyorum. B G D sıfır sıfır. Activate Code dediğimde aktivasyon tamamlanıyor. Ve gördüğünüz gibi ekranda bir değişiklik oldu. Buradan ayarları yapabilirsiniz. Uyku modu veya okuma modu, film modu, güneş gözlüğü veya tamamen dark diyorum. Bunun dışında Advanced kısmından mavi ışığı istediğiniz kadar filtreleyebilirsiniz. Parlaklığı bilgisayarın varsayılan parlaklıklarından çok daha düşük hale getirebiliyorsunuz. Gözlerinizi ciddi miktarda rahatlatacak bir uygulamadır. Bilgisayarda daha uzun süre ve daha sağlıklı şekilde çalışmanızı sağlayacaktır. Buradan Advanced Settings kısmından on off şeklinde açıp kapatabilirsiniz. Yalnızca bu kısmı kullanabilirsiniz. Göstereceğim birkaç özellik daha var. Bu programı başlangıçta açılacak şekilde, otomatik olarak açılacak şekilde ayarlayabilirsiniz. Burada e, Iris Software for Eye Protection diye çıkacaktır. Bunun üzerine sağ tıklayıp etkinleştir veya devre dışı bırak şeklinde kullanabilirsiniz. Bu otomatik olarak açılmıyorsa. Bu şekilde bulamıyorsanız, yani bu görev yöneticisine girdiniz, başlangıça girdiniz, burada yoksa bunu eklemenin bir yöntemi var. Windows R tuşuna basıyorum. Buraya shell iki nokta üst üste startup yazıyorum. Bunu küçük harfle yazmam gerekebilir. Gerek kalmadı. Buraya programın kısa yolunu sürüklediğimde artık bu başlangıç kısmında gözükecektir. Veya daha başka bir şey yapmanıza da gerek yok aslında buraya attıktan sonra. Benim zaten burada bulunduğu için atmayacağım. Buraya başka programlar da ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Bugün sizlere kullanışlı bir program göstermeye çalıştım. Programın indirme linki açıklama kısmında olacak. Umarım işinize yarar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Destekleyin beni! Destek istiyorum sizden! Destekleyin! Bir.